Bir noktada tanıtmaya çalışacağım Hazreti Süleyman'ın Meselleri adlı bir eser ve onun tercümeleri hakkında biraz konuşmak istiyorum. Hazreti Süleyman'ın Meselleri çok bilinen bir tercüme ve konu olmadığı kanaatindeyim. Süleyman'ın Meselleri Tevrat içindeki yazılar bölümünde yer alan müstakil bir parçadır. Bu eserin İbranice'deki orijinal adı Mişle Şlomo'dur. Meseller kitabında yer alan mesellerin tamamı Hazreti Süleyman tarafından derlenmemiştir. Bunun hakkında kaynaklarda farklı bilgiler vardır derleyenler hakkında. Bunlardan yirmi dokuzu bu kaynaklarda Hazreti Süleyman'a atfedilirken diğer iki baptan bir tanesi Agur'a ya da Lemuel'e ya da Lemuel'in annesine atfedilmektedir. Bu meselelerin yazıya aktarılması noktasında da Hazreti Süleyman'ın krallık vasfının ve krallık yazıcılarının da bir katkısı olduğu söylenebilir. Bu eserin milattan önce iki yüz yılında bugünkü şekliyle mevcut olduğu kaynaklarda belirtilmiştir. Süleyman'ın Meselleri otuz bir baptan oluşmuştur. Süleyman'ın meselleriyle ilgili olarak e, dört tane nüshamız e, mevcut. Bu nüshaları biraz sonra e, ayrıntılı olarak tanıtmaya çalışacağım size. E, mesel kelimesiyle başlamak istiyorum. E, mesel çok geniş anlamıyla belli bir kaynaktan çıkan, zamanla yaygınlaşarak halka mal olmuş olan anonim, özdeyiş, atasözü anlamında kullanılan Arapça bir sözlüktür, sözcüktür. Edebi yönü itibariyle mesellerin toplanarak kitap haline getirilmesi e, önemlidir. Bu şekilde emsal kitapları oluşturulmuştur. Çalışmaya söz konusu olan Hazreti Süleyman'ın meselleri de bu e, toplanarak e, emsal kitabı haline getirilen eserlerden e, bir tanesidir. Bu eseri diğer mesellerden ayıran e, nokta ise e, sonuçta bunun ilahi kaynaklı e, sözcükler, kelimeler ve nasihatler olması e, olmasıdır. E, ilahi bir yön dediğim gibi barındırmaktadır bunlar. E, dört tane e, farklı nüshayı e, tespit edebildik. Ben izninizle şurada o nüshaları da e, göstermek isterim. Bu nüshalardan ilki Bibliothèque Nationale'da, Bibliothèque Nationale Kütüphanesi'nde Fransa'da bulunan bir e, yazma nüshadır. bin yedi yüz otuzlu yıllara tarihlenmiştir bu nüshamız. Hemen şöyle yazının üzerine gelmek istiyorum. Biraz.
Özür diliyorum. Bunun hazırlığını yapmamıştım çünkü. Şurayı size zahmet. Şunu kapatırsak.
Araçlara basmanız lazım.
Araçlardan. Şuraya tıklarsak herhalde olacak. Şu şekilde. Biraz küçültelim. Şu şekilde. Bu elimizdeki e, yazma bir eser. E, takdir edersiniz ki burada e, bir temmet bölümü yok. E, kimin istinsah ettiği e, söylenmiyor. E, sonuçta bir ilahi bir yön de e, barındırıyor Süleyman'ın meselleri. Bu nüsha ile ilgili olarak söyleyebileceğimiz e, elli iki varaktan oluştuğu, e, otuz bir bab üzerine kurulmuştur e, bu eser. Ve ilerleyen sayfalarda e, bir iki sayfa ilerletmek istiyorum. E, nüshaların başlangıç noktalarında mesellerin e, her baba ayrı bir başlık verilmiş. E, bunlar da özellikle sürf mürekkebiyle kırmızı olarak belirtilmiş, ayrılmış. E, ve adeta ayet sisteminde kırmızı olarak her bir mesel başlangıcında numaralanarak, e, numaralandırılarak e, gösterilmiştir. E, bu eserin diğer nüshalardan e, farkını şu şekilde e, beyan edebiliriz. E, diğer, biraz sonra da tanıtmaya çalışacağım diğer üç nüshadan farkı, bu yazma nüshanın ilk üç sayfasında e, bir dibace şeklinde mesel kavramı, Mes- Hazreti Süleyman'ın mesellerinin kimler tarafından toplandığından bahsedilmesi e, önemli bir noktadır. Bunun haricinde e, bir de bu meselelerin, özellikle bu nüshada sonuç kısmında da değineceğiz, İslami terminolojinin e, yazıldığı e, dönemle ilgili olduğunu varsayıyorum bunda. İslami terminolojinin, terminolojinin e, bu nüshada oldukça fazla kullanıldığını e, görmekteyiz. Bir diğer e, nüshamız e, matbu bir nüshamızdır. Bunun da ilk sayfasını arz etmek isterim. Şöyle biraz büyüterek. Şekilde. Emsal Süleyman başlığıyla bin dokuz yüz iki tarihli e, bir yazma nüsha. E, bu nüshanın da e, az önceki yazma nüshadan e, genel anlamda ana metin e, noktasında hiçbir farkı yoktur. Ama e, yazıldığı dönemin dilindeki sadeleştirmeyi örneklerde göreceğiz. Sadece sadeleştirme yönüyle e, bir farkı olduğunu göreceğiz. Bunun yanı sıra Hazreti Süleyman'ın mesellerinin gene e, çok kullanılan, bugün de internet ortamında da erişimi olduğunu görüyoruz.
E, internet ortamındakini de şu şekilde göstermek isterim. E, burada da gene internet ortamındaki nüsha, e, onun girişindeki kısa bir tanıtım ve onun akabinde de gene Hazreti Süleyman'ın meselleriyle mesellerini olduğu gibi e, sıralanması şeklinde e, bir düzene sahiptir bu internet nüshası da. E, bir de dördüncü olarak e, sunabileceğimiz e, bin dokuz yüz kırk iki başlıklı, e, yanlış söylemeyeyim tarihi, bin dokuz yüz kırk dokuz e, tarihli e, matbu nüshadır. Bu da Latin harfli. Şöyle birkaç sayfasını taratmıştım. Gene burada da göreceğiniz gibi İbranice aslından Türkçe'ye çevrildiği e, beyan ediliyor. Gene Kitab-ı Mukaddes Şirketi tarafından e, yayınlanmış bu eser. E, İnternet nüshası e, ve Latin harfli nüshalarla birbiriyle paralel olarak gitmekte. Sadece e, söylediğimiz gibi yazıldığı döneme uygun e, kelimelerin sadeleştirilmesi olarak belki adlandırabilece-, adlandırabileceğimiz e, bir farklılık e, içinde barındırmaktadır. Gördüğünüz gibi hepsinde e, düzen aşağı yukarı numaralandırma sistemi e, birbirine benzer niteliktedir. Şunu da kapatıp. Evet. Evet, çalışmamızın asıl amacı e, bu mevcut e, bahsetmeye, kısaca tanıtmaya çalıştığımız dört nüsha arasındaki e, farklılıklardır. Bunların e, Türkçe'ye aktarımı e, ne şekilde olmuştur, onları, e, onlara temas etmektir. Gördüğünüz gibi ilk örneğimizde bunun gibi e, bildirimizde çok örnek var. Ben sadece birkaç tanesini e, göstermek istiyorum. E, bunlardan ilki e, yazma nüsha, bizim e, Fransa'dan e, elde ettiğimiz nüsha. İmtisali Süleyman Aleyhisselam evvelki bab şeklinde başlıyor bir başlıkla. Beni İsrail'in padişahı Davutoğlu Süleyman Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın meselleridir ibaresiyle başlamakta. E, bin dokuz yüz iki tarihli yazma e, yaz, baskı nüshada ise İsrail Meliki Süleyman İbni Davud'un emsalidir e, şeklinde bir ifadeyle e, giriş kısmının sadeleştirildiği, belki e, formatının değiştirildiği e, söylenilebilir. E, bir sonraki e, gene matbu metinde de İsrail Kralı Davut'un oğlu Süleyman'ın meselleridir şeklinde e, bu sadeleştirmenin ya da e, dilin e, dönemine uydurulduğu iddia edilebilir. İnternet ortamında da Davutoğlu İsrail Kralı Süleyman'ın meselleri e, şeklinde E, tanıtılmıştır. İlk örnekte yazma nüshada yer almakta olan Arapça kökenli olan Beni İsrail, Süleyman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ifadelerinin diğer nüshalarda e, bulunmadığı gözükmektedir. İmtisal kelimesinin de daha sonraki e, nüshalarda muhaffef olarak emsal ve mesel kelimeleriyle ile karşılandığını görmekteyiz. Padişah kelimesinin de gene sırasıyla melik ve kral şeklinde Türkçe'ye tercüme edildiği e, görülmektedir. Bir başka örneğimizde de gene, ilk örneğimiz e, yazma nüshamızdan bu da. İlmin iptidası takvayullah'tır, hikmeti ve terbiyeti divaneler tahkir ettiler. Ey oğul, iyi oğlum, babanın terbiyesini dinle ve ananın talimini bırakma şeklinde iken e, yazma nüshamızda, e, baskı nüshamızda e, takvayullah'ı Rab korkusu olarak e, görüyoruz. Rab korkusu ilmin iptidasıdır ama sefihler hikmeti ve terbiyeyi tahkir ettiler, giderler. Ey oğlum, pederinin terbiyesini dinle ve validenin talimini reddetme şekline büründüğünü, daha sonra gene e, Latin harfli metinde Rab korkusu olarak e, bunun değiştiğini görmekteyiz. Bilginin baş, Rab korkusu bilginin başlangıcıdır. Sefihler ise hikmet ve terbiyeyi hor görürler. Oğlum, babanın talimini dinle ve ananın öğrettiğini bırakma şeklindeyken, internet nüshası olarak internette gördüğümüzde de Rab korkusu bilginin başlangıcıdır. Ahmaklar ise bilgelik ve eğitimi küçümser. Oğlum, babanın öğretimini dinle ve annenin öğrettiklerinden vazgeçme şeklinde olduğu e, görülmektedir. E, diğer örneklerimiz de e, bu şekilde devam ediyor. Ben e, bu vesileyle dikkat çekici bir örneğim var ise. Şurada gene nice şimal yeli yağmuru tağıdursa hışımlı yüz dahi gaybet söyleyen dili böyle dağıtur şekliyle e, yazma nüshada görüyorken e, matbu nüshada Poyraz rüzgarı yağmuru, gazapnak çehre, gıybet söyleyen lisanı def eder şeklinde e, karşımıza çıkmakta. E, gene matbu e, Latin harfli metinde şimal yeli olarak karşımıza çıkmakta. Şimal yeli yağmur getirir, çekiştirici dil de yüzü öfkelendirir şeklinde daha da sadeleştirilmiş bir metne. En nihayetinde de kuzey rüzgarı yağmur getirir ve iftiracı bir dil kızgın bir bakış getirir e, şeklinde de internet ortamında e, yazımı görmekteyiz. Şöyle örnekleri, bu örnekler e, zaten yayınlanacağı için e, görebileceğiz. Sonuç kısmına geçmek istiyorum bu vesileyle. E, sonuç olarak hazırlandığı Hazırladığımız çalışmada sunabileceğimiz ilk çıktı, e, bu dört nüsha içinde yazma nüshanın ayrı bir e, kelime kadrosuna sahip olduğudur. E, bunun nedenini tam olarak tespit edemedim ben yaptığım araştırmada. Yani iki nokta karşımıza çıkıyor burada. E, ya içerdiği İslami terminoloji o kadar fazla ki e, bunu Müslüman bir şahsın e, tamamıyla bir mesel kitabı olarak e, alıp yazdığı da düşünülebilir. Ya da farklı kendini belki o şekilde e, saklamak isteyen başka bir dine mensup bir kişinin de bunları e, gene o terminolojiyi kullanarak e, yazmak istediği söylenebilir. İkisinin de farklı nedenleri olabilir ama bunda e, tek bir tespitte bulunmak gerçekten zor. Çünkü içinde namaz, peygamber, Allah, tevazu, fasık, şeriat, fetva, marifet ve benzeri kelimeleri e, net bir şekilde görüyorken yazma nüshada, diğer nüshalarda Latin harflerine geçince bu kelimelerin kaybolduğu, e, ortak e, dini kavramlar haline dönüştü. İşte namaz karşılığında duanın, Allah karşılığında Rab kelimesinin, fasık karşılığında da günahkar e, kelimesinin kullanıma e, girdiğini görmekteyiz. E, diğer ikinci e, bir sonucumuz da tercümelerde kullanılan e, dilin kronolojik olarak daha sade ve kolay anlaşılır hale e, geldiğini görüyoruz bu e, dört nüsha karşılaştırıldığında. E, ilk yazma nüshada Arapça ağırlıklı olan kelimelerin yer aldığını, e, fakat döneminde bunların aktif olarak kullanılan kelimeler olduğunu da söylememiz gerekiyor. E, Matbu nüshada nispeten daha kolay anlaşılır muhaffef kelimelerin kullanıldığını görüyoruz. Latin harfli metinlerde ise artık günümüz Türkçesine uygun, e, çok daha anlaşılır, herhangi bir yabancı Arapça kelimenin adeta içinde barındırmadığı metinler haline geldiğini görüyoruz Süleyman'ın mesellerinin. E, ve bunların hepsi de İbranice'den Türkçe yapılmış olan çevirilerinin de tercüme edildikleri döneme göre e, o dönem içinde kullanılan dile uygun çeviriler yapma amacı e, güttüğünü görmekteyiz. E, bu da e, bir sonuçta dini bir eser olarak değerlendirildiğinde içinde anlatılan kavramların halka en iyi, en net şekilde ulaşmasını e, sağlamak amacıyla yapıldığını e, söylememiz doğru olur kanaatindeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.